Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Özkan, kanalın sahibi aynı zamanda.
Ben de İbrahim.
Biz ikimiz de bilgisayar mühendisiyiz. Aynı zamanda girişimcileriz. Mobil uygulama ve yapay zeka alanlarında projelerimiz mevcut. Bugün bizlere bu aralar çok sık gelmekte olan işte bilgisayar mühendisi yazmalı mıyız, yazılım mühendisi olmalı mıyız? Bilgisayar mühendisleri ne kadar para kazanıyor, iş bulma imkanları nasıl, hangi üniversitede okumalıyız gibi soruları yanıtlamaya çalışacağız. Bu bana hem Instagram'dan hem YouTube üzerinden hem de genel çevrem üzerinden çok sık sorulan bir soru. Bilgisayar mühendisliği biliyorsunuz şu anda 2022 itibariyle en revaçta olan, hatta tıp hukuku bile geçecek seviyede revaçta olan bir meslek. Çünkü teknoloji gitgide gelişiyor ve buna nazaran da talep ve çalışan oranı da her geçen gün artıyor. Özellikle startupların bu kadar fazla seviyede artmasıyla hem yazılıma olan talep hem de yazılımcıya olan talep gitgide artıyor. Ben de bu konulardaki sorularınızı özellikle genç arkadaşlarımızın olsam mı olmasam mı sorularını yanıtlamaya karar verdim bir videoyla. Bugün sizlere bu konuşmayı, bu güzel videoyu Karadeniz eşliğinde çekeceğiz. Şu an Giresun'un Tirebolu ilçesindeyiz. Aynı zamanda benim memleketim. Ufak bir tatil aralığımız vardı. Hem bu videoyu aradan çıkartalım dedik hem de bu güzel manzarayı size izletelim dedik. Şimdi isterseniz Ebrar eşliğinde sorularımıza başlayalım.
O zaman bize bilgisayar mühendisliği hakkında bilgi verebilir misin? Bilgisayar mühendisliği nedir? Ders içeriği nedir? Ne kadar sürede okunur? Hazırlık okunmalı mıdır mesela? Bölümlerde hazırlık varsa tercih etmeli miyiz?
Evet.
Bu konu hakkında bize bilgi verebilir misin?
Ya şöyle bir genelleme yapmak gerekirse bir kere şunu kesinlikle söyleyeyim. Bilgisayar mühendisleri için İngilizce olmazsa olmaz. Kesinlikle iyi bir hazırlık eğitiminden, hazırlık döneminden mümkünse eğer, tabii ki illa şartları zorlamamak lazım. Elindeki şartlar neye en uygunsa o yoldan ilerlemek en iyisi ama benim nacizane tavsiyem İngilizce kesinlikle olmazsa olmaz. Çünkü internetteki kaynakların %99'u İngilizce. Yani bir problemle karşılaşıyorsunuz, bunun çözümü İngilizce. İşte bir dokümantasyon okumanız gerekiyor. Yani çok genel dokümantasyonların Türkçeleri var. Yok değil ama onlarda bile çeviri hataları oluyor. Bu yüzden dolayı her zaman bilgiyi orijinal kaynağından temin etmek en verimlisi. Bu yüzden dolayı İngilizce olmazsa olmaz. Yani illa hazırlık okumak zorunda değilsiniz. Güzel bir kendinize İngilizce programı hazırlayıp zaten üniversite 4 yıl. Burada günlük bir saat, yarım saat bakmanız bile 4 yılın sonunda sizi çok güzel yerlere getirecektir. Bu yüzden dolayı İngilizce olmazsa olmaz yani. Onu kesinlikle bir kenara koyalım. Daha sonrasında bilgisayar mühendisliği şöyle bir özetle vermem gerekirse aslında Türkiye'de Bilgisayar mühendisliği bölümleri var ama bilgisayar mühendisi, benim binlerce bilgisayar mühendisi tanıdığım var. Diploması bilgisayar mühendisi olan ama Türkiye'de bilgisayar mühendisliği yapılmıyor şu anda. Aslında Türkiye'de herkes yazılım mühendisi olarak görev alıyor. Bilgisayar mühendisi çünkü biraz daha bilgisayarın mimarisiyle, donanımıyla alakalı bir eğitim veriliyor. Ama bunun karşılığında mezun olduğunuz zaman mezunların yani %99'u değil hatta %100'ü yani yazılım mühendisi olarak görev alıyor. Şimdi Türkiye'de bir işlemci üretilmediği için, bir anakart bilmem ne üretimi yapılmadığı için bilgisayar mühendisliği alanında çalışılacak bir durum da yok açıkçası ama bizim ülkemizde öyle gelişmiş. Yani bilgisayar mühendisleri bölümleri, ismimiz bilgisayar mühendisi bizim ama yaptığımız iş aslında yazılım mühendisliği. Ondan sonra 4 yıllık eğitim var genelde her yerde. Hazırlık olursa bu 5 yıla çıkıyor. 4 yıllık eğitimde ağırlıklı olarak iletişimden, donanımdan yazılıma kadar bir sürü çeşitli çeşitli size bilgiler veriliyor. Bu bilgisayarın mimarisinden tutun da yani bilgisayarın nasıl işlediğinden, nasıl çalıştığından, nasıl üretildiğinden, bilgisayarın ilk yıllarından günümüz teknolojilerine, yapay zekaya kadar en detaylı şekilde güzel bir eğitim alıyorsunuz. Bu açıdan benim için eğitim çok önemli. Şu soru, şunu da bir cevaplamak istiyorum. Bilgisayar mühendisi olmak için veyahut da yazılımcı olarak çalışmak için, daha doğrusu mühendis kelimesi biraz daha diplomaya bağlı da yazılımcı olmak için diploma şart mı sorusu çok geliyor. Bir şart, ön koşul değil tabii ki. Öyle alaylı denilen dışarıdan öğrenip çalışan çok fazla insan var ama benim nacizane tavsiyem kesinlikle bu eğitimin alınması yönünde. Çünkü üniversite sadece aslında lise gibi derse gidiyorsun geliyorsun yeri de değil. Üniversitenin dolaylı yoldan size kattığı da çok fazla şey var. Hakeza bilgisayar mühendisliğinde biz zamanında bu eğitimleri alırken bu ne işimize yarayacak deyip bizim fikrimizi geliştiren aslında çok fazla şey oldu. Sende de olmuştur illaki.
Evet.
Yani bu işimize yaramaz diyorsun ama sonradan illaki bir şeylere yarıyor. Mesela o lojikler, biçimsel diller, otomatalar. Ondan sonra illaki bir şeylere yarıyor bu dersler. Bir fikir oluşturuyor. Düşünsene, ismin bilgisayar mühendisi ama bilgisayarın nasıl yapıldığını bilmiyorsun yani. Bu birazcık öyle oluyor. Sadece yazılımcı olduğun zaman öyle oluyor. Yani o yüzden ben eğitimin kesinlikle çok önemli olduğunu, okula net şekilde önem verilmesi gerektiğini ve ya okulun minimum 3 ganoyla, ya 4 üzerinden 3 ganoyla bitirilmesi gerektiği taraftarıyım yani.
Ben de bu konuda kesinlikle katılıyorum.